Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burçları Aralık ayında neler yaşayacak? Evet sevgili akrepler, sizleri neler bekliyor? Umarım güzellikler bekliyordur bu son ayda, 2024'ün son ayında. Evet canlarım, kanalıma abone olmayı, gönderi butonunda aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar için FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altında bulabilirsiniz. Evet canlarım, bakalım. Akrep burçları neler yaşayacak, neler görecek? O teklifiniz var sevgili akrep burçları. Bir teklif, bir evlilik teklifi, bir iş teklifi, kariyer, eğitim, yatırım. Evet, güzel bir teklif sizi bekliyor. Oo, çok seviniyorsunuz. Hadi. Gelirleriniz artabilir. Mutlu mutlu dizmiş oturuyorsunuz. Bolluk, bereket gelebilir. Hadi bakalım. Burada kılıçların dörtlüsünde bir yatak var. Bir sağlık sorunu olan bir yakınınız da olabilir. Siz de bir sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. Dikkat edin. <clears throat> Burada da kupaların dokuzlusu bol gelir, mutluluk. Ya da bir şeyleri beklediniz, artık zamanı gelince kalkacaksınız. Çok beklediğiniz bir şeyleri gelebilir fırsat ve emniyet kartı, tamamlanma yaşayacaksınız. Belki bir sağlık sorununuz var, artık bitecek. İyileşeceksiniz ya da hastanız var, hastanız iyileşecek ya da beklediğiniz bir iş nihayete erecek. Bekarlar evlenebilirsiniz dediğim gibi. Ev almak isteyenler, yatırım yapmak isteyenler, iş kurmak isteyenler, niyetinizde mutlaka tamamlanma var ve güçleniyorsunuz. Ve burada değneklerin onlusunda sorunum çok, Sıkıntım çok diyebilirsiniz. Önümü göremiyorum. Ne zaman selamete çıkacağım? Belki stres yapıyorsunuz. Belki çok yoğun çalışıyorsunuz ya da yoğun çalışacaksınız önünüzdeki ay. Yani Aralık ayında çok yoğun bir dönem de olabilir. Yorulabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat edin. Belinizde, boynunuzda, sırtınızda ağrılar olabilir. Evet, yoğun bir dönem görünüyor. Tılsımların üçlüsü. Yani eğer işleriniz durgunsa işlerinizde kesinlikle yükselme var. Ya da yapacağınız iş size iyi kar getirecek. Bir yerde çalışıyorsanız terfi edebilirsiniz. Öyle diyeyim. Bekarlar, evlilik, söz, nişan. Ve <clears throat> bu ara fazlaca rüya göreceksiniz ya da görüyorsunuz. Ay kartı. Bilinçaltı korkularınız var, kaygılarınız var. Belki de bilinçaltı rüyaları görüyorsunuz. Planlarınızı tasarlama fırsatı diyor ay kartında. Sezgilerine kulak ver, korkularınla yüzleş ve güçlen. Ve tılsımların beşlisi, şu an belki para sıkıntım var, borcum var ödeyemiyorsun ya da sevgisiz, ilgisiz görüyorsun, bir kriz söz konusu hayatında ama içinde bulunduğun zorlukların üstesinden tek başına gelmen gerekmiyor diyor tılsımların beşlisi. Ve İmparatoriçe kartı, bolluk bereket geliyor. İmparatoriçe büyümedir, genişlemedir, bekarlar evlenebilir, evliler çocuk sahibi olabilir, iş kuranlarda gelir artabilir. Yani büyüme zamanı, genişleme zamanı ve güneş kartı çıktı. Hadi bakalım, aydınlanıyorsunuz sevgili akrepler. Demek ki Aralık ayı bayağı bir iyi geçecek. Alacağınız teklifle hayatınıza güneş doğuyor. Maddi, manevi ve şifalanıyorsunuz. Gerçekten çok sevindim yükselen akrep olarak. Buna çok ihtiyacımız var. Şifalanmak var. Ve kılıç kralı. Evet, birinin hastalığı söz konusu olabilir ya da sizin.
Bu soğuk enerjide bir insan ya aile içinde ya da yakınlarınızdan da olabilir. Ya da siz bir şeylere soğuk bakıyorsunuz, çok beklediniz olmadı diyorsunuz. Ama olacak, zamanı gelmiş. Çünkü burada bir tamamlanma var ve Kılıç Prensi bir haber, bir konuşma, bulutları dağıtıyor. Ve evet, siz su burcusunuz. Bu ara gerçekten sezgileriniz çok yüksek. Rüyalar görüyorsunuz, hayalleriniz var. Hayalleriniz gerçekleşecek çünkü güçlenme var. Evet, yıldız kartı. Sorunlar bitiyor, sıkıntılar bitiyor, dilekleriniz gerçekleşiyor. Şanslı bir dönem başlamış hayatınızda. Gerçekten şifalanıyorsunuz. Ve imparator, kendinizi emniyete almak istiyorsunuz. Güç sahibi, mevki sahibi ya da iş sahibi olmak istiyorsunuz. Durumunuz düzelsin. Düzelecek. Gayet iyi duruma geliyorsunuz. Terfi edebilirsiniz. Bir yerlerde iyi bir yönetici konumuna gelebilirsiniz. Bu arada biraz inat çalıştırıyorsunuz ama işte yükselme var. Konumunuz mutlaka değişiyor. Şu an kupaların dörtlüsünde durumunuzdan pek memnun değilsiniz. Elimdekiler yetmiyor, bana yeni fırsat lazım diyorsunuz. O fırsat yanı başınızda, kaçırmayın, kaldırın kafanızı. Korkuyorsunuz, borcum var, nasıl ödeyeceğim, bu borcun altından nasıl çıkacağım, param yok. Ben geçmiş acıları yaşamak istemiyorum, kötü duruma düşmek istemiyorum diyorsunuz. Değneklerin dokuzlusunda diyor ki geçmişteki yaşadığın hiçbir şeyi yaşamayacaksın, endişe etme. Ve para geliyor. Evet, yardım geliyor. Maddi ihtiyaçlarınız beklenmedik bir şekilde karşılanacak. İyilik göreceksiniz sevgili akrepler. Hadi bakalım, gerçekten iyi çıktı. Ben de sevindim. Niyetiniz her neyse, işiniz, ilişkiniz, kariyeriniz, eğitiminiz, sağlığınız düzeliyor. Evet, sanatçı insanlarsınız sizler. Evet, sanatın her dalını seviyorsun diyor. İletişim ve sanatla ilgili başarılacak çok şey var. Kendine güven, ödüller, terfiler geliyor. Evet, ben de bir yükselen akrep olarak iletişimle uğraşıyorum, değil mi? Sanatla.
Ve bakalım melek kartımız ne diyor? İçindeki çocuk diyor. İçindeki çocuğa sarıl. Onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt. Evet, kendinize sevgi gösterin. Sizin sevgiye ihtiyacınız var. Bir çocuk gibi. Sevilmeye ihtiyacınız var. İnşallah sevecek insanları da bulursunuz. Evet canlarım, kendinize çok iyi bakın. Kendinize sevgiyle bakın. Bir dahaki ay buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.